Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa suresi Kur'an-ı Kerim sayfa 99 22. ayet. İman edip iyi işler yapanları altından zemininden ırmaklar akan ve içinde ebedi olarak kalacakları cennetlere koyacağız. İman etmek neydi oğlum? Allah'a tamamen inanmak, Allah'a tamamen teslim olmak, Allah'ın bütün istediklerini yapmak, istemediklerini de yapmak. Yani tamamen Allah ne diyorsa o. Yani iman, biz Allah'a teslimiz, Allah bizim sahibimiz, biz onun kuluyuz. O bizden ne istiyorsa amenna. Hani örnek bir dostun, bir arkadaşın nasıl kıramıyorsun, senden ne istiyorsa evet diyorsun. Biz de burada Allah her şeyi daha iyi bilir. Allah her şeyin sahibi. Allah benim de sahibim. Hani onun kulu ve kölesiyiz. Hani kul demek Allah köle olun demiyor ama köle olmak da lazım. Onun gibi düşün. Köle nasıl itaat ediyor? Ama kulun köleden bir farkı, kul itaat ederken sevgiyle, köle korkuyla.
Korkuyla.
Heh. Burada iman da oğlum sevgiyle.
Tamam.
İman işte sevgidir yani. Sonra diyor ki Allah'a bu şekilde diyor iman edenlerin altından, yani zemininden, hani bu dünya gibi ırmaklar varmış. Ondan sonra orada da ebedi kalacakları cennetlere koyacağız. Ebedi. Ebedi ne demekti? Sonsuz. Ölümsüz olan yurt yani. Yani oradaki hiçbir canlı ölmeyecek. Sonsuza kadar. Neydi? Bir yurt daha vardı. Cehennem. Bunun adı cennet. Burada bak Allah şimdi cenneti cehennem bize söylüyor mu? Bir de bunun ebedi olduğunu söylüyor mu? Yani sonsuz olduğunu, demek orada ölüm yok. Sonra Allah bunu gerçek olarak vaat etmiştir. Allah'tan daha doğru sözlü kim olabilir? Yani bu vaadi diyor Allah size veriyor. Mesela bazen insanlar birbirine vaat veriyor ya. Ama diyor ki bunu Allah size veriyor bu vaadi. Bir de diyor ki yani insanlar sözlerinde şaşabilirler. Sözlerinde durmayabilirler, vaatlerinde durmayabilirler. Ama diyor ki Allah diyor durandır diyor. Yani ondan başka da zaten diyor sözüne doğru duran yoktur diyor. Ama nedir mesela? Tabii onun gibi ona iman eden müminlere hariç. Sonra diyor ki ama Allah diyor en doğru sözlü olandır. Ey müşrikler diyor şimdi. Bak bir iman edenler dedi. Şimdi 123. ayetinde diyor ki ey müşrikler. Yani bu inanmayanlar. Bu sizin boş kuruntularınız kitap ehlinin kuruntularına göre değildir. Yani diyor ki sizin diyor kafanızda benim için diyor söylediklerim için yani düşünceleriniz diyor ki iman edenlerin düşünceleri değildir diyor. İman edenlerin düşünceleriyle iman etmeyenlerin düşünceleri ayrıdır diyor Allah. Sonra diyor ki kötülük yapan cezasını görür diyor. Neymiş burada? Müşrik diyor, yani iman etmeyen. Demek ki kötülük yapıyormuş. Sonra diyor ki ve Allah'tan başka ne bir dost ne de bir yardımcı bulabilir diyor. Kötülük yapan.
Bak ne diyor? Allah'tan başka ne bir dost ne de bir yardımcı bulabilir. Kötülük yapan cezasını görür ve Allah'tan başka ne bir dost ne de bir yardımcı bulabilir. Mümin olan erkek ve kadınlar, şimdi müminleri bir daha inananları Allah söylüyor. İyi işler işleyen cennete girerler diyor. Bak müjdeliyor mu? Bak mümin olan erkek ve kadın. Müslüman demiyor oğlum. Bu hani şey yalanı var diye cehenneme girer işte belirli bir süre yanar. Sonra da çıkar cennete girer. Yalanını burada açıklıyor mu Allah? Bu kaçıncı ayet oldu değil mi? Kur'an'da çok ayet var. Mümin olan erkek ve kadından iyi işler işleyen cennete girerler. Kıl kadar zulüm görmezler. Hakları kaybolmaz. Yani hakları yenmez diyor Allah-u Teala. Kıl kadar dedi bak incecik değil mi kıl? Allah diyor ki haksızlık olmaz yani. Zulüm de yok diyor orada diyor. Tamamen Allah diyor ki o inanan müminler diyor ki o sonsuz güzel yurt olan cennete girecekler diyor. İyilikte bulunup kendini Allah'a teslim eden ve dosdoğru İbrahim dinine tabi olan kişiden kim daha güzel dine sahiptir? Yani burada Allah ne diyor? Önce iyilik, yani bizim Allah'a inanmamız aslında kendimize iyilik diyor. İyilikte bulunup kendini Allah'a teslim eden. Yani insan diyor nasıl iyi olacak Allah diyor. Yani iyi bir insan olursan Allah'a teslim olursun. Kötü bir insan Allah'a teslim olmaz diyor. Allah'a teslim olmak için de işte iyi işte her fırsatı kollamak lazım oğlum. İyi olmak lazım. Acabalar, kuruntular, müşrikler, inanmayanlar. Şimdi mesela Allah yardım et diyor mu? Şimdi müşrik ne diyor? Diyor ki ya benim param, benim malım, benim mülküm, benim canım. Ve işte en ufak şey işte misafir diyelim ki hani gelecek, gelmek istiyor. Ya of ben bugün dinleneceğim, işte yorgunum, aman gelmesin, çocuğu durmuyor, şu bu. Bu hiç inananla alakası var mı? Allah ne diyor? Misafir al diyor. Örnek mesela. Buna benzer bir sürü mesela örnek verebiliriz. Yani o kötülük olmuş oluyor oğlum. Tamamen iyilik edenler Allah'a inanan olanlarmış. Ve de diyor ki dosdoğru İbrahim dinine tabi olan kişiden kim daha güzel dine sahiptir? Yani inananlar diyor ki İbrahim Peygamber Efendimiz gibiymiş aynı. Onun dini üzerineymiş yani diyor Allah. Ne oldu İbrahim Peygamber Efendimiz? Ne olduysa oldu babasına karşı savaştı değil mi? Putçulara karşı savaştı. Sonra ateşe atıldı ama hiç dedi ki olsun. Sonra Allah dedi ki çocuğunu kes. Tamam dedi. Her şeyde Allah teslim oldu mu? Oldu. Allah'a karşı iyilik yaptı mı? Yaptı. Allah'a karşı geldi mi? Gelmedi. Çocuğunu bile kesti de Allah Teala değil mi? Rüyasında. Allah diyor rüyana sadık ol dedi. Tamam dedi. Götürdü çocuğunu kesmeye. Şimdi bir baba için, bir insan için hani imani en büyük sınav değil mi oğlum? Baktığımız zaman. Hani namazı, Kur'an hani mesela onlar mesela sonra hayat. Ama çocuğunu götürüp bıçağıyla can canlı boğazını kesmek. Zor değil mi bu? Ama ne oldu? Bak diyor ki onun dini yani onun imanı diyor. Diyor ki iyi olanlar aynı onun gibidir. Yani ne diyor? Canını da feda etti. Allah ateşe attı, canını da Allah feda etti. Allah çocuğunu istedi, çocuğunu da feda etti.
Allah babasından vazgeçtirdi çünkü babasına Allah dedi ki yani bu artık kafirdir. Allah ona bildirdi, vazgeçti. Sonra ne yaptı? Kendi toplumun arasında İbrahim Peygamber Efendimiz putperesti toplum. Yani onlara hiçbir zaman için uymadı. Onlara da kafa kaldırdı. Sonra ne yaptı? Gitti putlarını biz okumuştuk bir yerde. Onları hepsini parçaladı, yıktı. Sonra baltayı kimin omzuna astı? Büyük putun, en büyük. Ama burada onlara karşı geldi yani. Onlara da Allah anlatmaya çalıştı. Büyük bir cesaret değil mi? Öldürebilirlerdi, linç edebilirlerdi. Zaten sonra ne oldu? Anladılar. Yani linç etmek istediler. Koca bir ateş yaktılar değil mi? Günlerce hatta o ateşi yakmışlar. Kimisi 40 gün diyor, kimisi 4 ay diyor. O kadar büyük bir ateş yakmışlar ki. Yani bir insanı yakmak için çok büyük ateşe gerek yok ki yani.
Tabii.
Ama Firavun burada işte kinini, nefretini, ondan sonra onu yok etme isteğini, yani onu böyle şeydir yani kül edeyim, büyüklüğünü göstermeye çalışıyor o büyük ateşle. Allah cehennemdeki ateş daha büyük.
Tabii.
İşte burada Allah diyor ey insanlar, İbrahim dinine tabi olan kişiden kim daha güzel dine sahiptir. <clears throat> Yani ne diyor? İbrahim bu dine sahipti diyor. İbrahim Peygamber Efendimiz böyleydi. İman edenler de diyor böyle olur. O yüzden İbrahim Peygamber Efendimiz peşinden giden onun gibi <clears throat> inşallah böyle olur. Allah İbrahim'i kendisine dost edinmişti. Ya bizim demek Allah'a dost olabilmemiz için İbrahim Peygamber Efendimiz gibi olmamız lazım. Ondan sonra diyor ki göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Bak gene Allah bize burada hatırlatıyor. Yani Allah aslında burada oldu bize ne hatırlatıyor? Allah diyor ki yani sizi benden alıkoyacak şeylere bak diyor ben anlatıyorum. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Peki biz insanoğlu ne yapıyoruz? Hepsi bizim diyoruz. Yani ya da Allah'ın bize verdiğini biz bizim diyoruz. Veya kendi kazandığımızı biz bizim diyoruz. Allah'ın verdiği rızkı sahipleniyoruz diyoruz ki bizim. Sonra Allah ilmiyle her şeyi kuşatandır. Yani diyor ki Allah her şeyi biliyor bak diyor. Hepsi diyor Allah'ın ilmidir. Hepsi Allah'ın ilmindendir. Sen de bir ilimsin, ben de bir ilim. Allah'ın ilmindeniz yani. Sonra diyor ki senden kadınlar hakkında mirasla ilgili fetva istiyorlar. Yani diyor ki şimdi İslamiyet'e göre kadınlarla ilgili miras fetvası. De ki onlar hakkında fetvayı Allah veriyor. Yani Allah diyor ki kadınlar hakkındaki mirası da erkekler için, kardeşler için, halalar için, kocalar için. Değil mi? Allah her şeyi bütün Kur'an'da açıklıyor. Miras için de açıklıyor. Sonra diyor ki kendilerine yazılan şeyi miras haklarını vermediğiniz ve nikahlamak istediğiniz yetim kızlar ve çocuklar hakkında ve bir de yetimlere iyi davranmanız hususunda size okunan kitapta ayetler var. Ne hayır yaparsanız Allah onu muhakkak ki bilir. Yani Allah diyor yetim çocuklar, üvey evlatlarınız, yani kiminle nikahlanabileceğiniz hani kadınlar olarak kime nikah düşmeyeceğini Allah Teala diyor ki kitapta var. Sonra zaten ondan sonra devam ediyor. Sonra devam ederiz inşallah Allah'ın izniyle. Bu okuduğumuz şey bu miras hakkına gelene kadar neyden bahsetti oğlum? İmandan.
İmandan.
İyilikten. Şimdi insan diyor ben iyiyim, ben iyiyim. Herkes diyor ben iyiyim. Ama Allah diyor iyi nasıl olurmuş? Allah'a tam inanan, iman eden. Sonra Allah'a iman eden nasıl olurmuş? Allah diyor cennete gider. Önce bak cenneti açıklıyor. Sonra ben imanın örneğini açıklıyor bize. İbrahim Peygamber Efendimiz açıklıyor. Sonra bak onda dost olur. Şimdi Allah birisine dost olursa ne olur? O kurtuluşu erenlerden olur. Öyle değil mi? Allah inşallah İbrahim Peygamber Efendimiz gibi teslimiyet nasip eylesin inşallah. İbrahim Peygamber Efendimiz gibi Allah-u Teala dost olmak nasip eylesin inşallah.